Merhaba arkadaşlar, Mustafa Oyunlar'ın hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne çekiyoruz? Online kafa topu çekiyoruz arkadaşlar. İkinci bölümüyle arkadaşlar. Arkadaşlar facecam'li videolarımızın gelmesini istiyorsanız like butonu, like butonu, like atın arkadaşlar. Böyle bir 20 falan, bir 20 like falan olursa arkadaşlar. Bu video, bu seri için yani 10. seri 10'a kadar yani sizin için bu video çekmek için arkadaşlar 10. seviyesine gelene kadar yani 10 tane video çekeceğim bunların içinden. Bakalım kaç tane like gelecek. Hepsi de düzenlenmiş videolardan arkadaşlar. Şimdi videomuza başlıyoruz. Oo, Ronaldo arkadaşlar. Gerçekten de Ronaldo. Iniesta var arkadaşlar şu anda bizde. Hop vur öyle. Ha, vur gol be. Ronaldo'ya bir tane gol attık arkadaşlar. 3. Direkt gol be. Arkadaşlar attık ikinciyi de. Aa, arkadaşlar hayır. Gol yedik. Hadi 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 hadi. Hop. Hadi hadi. Arkadaşlar biraz sesli olabilir burası. Pardon, ne yapabilirim? Elimden bir şey gelmeyeceği için arkadaşlar videolarda sorun olmasın diye söylüyorum. Vurdu ve gol oldu. 4-1 arkadaşlar. Bir tane gol atmış. Game over oldu arkadaşlar. Ve ikinci maçımızla devam ediyoruz. Bu kim lan? Hangi futbolcu arkadaşlar bu ya? Gerçekten de hangi futbolcu? Like'ları yazın bakalım bu adam kimmiş arkadaşlar. Hayır, oyun takıldı. Arkadaşlar yanında bir şey çıktığı için özür dilerim. YouNow'a kayıtlıyız arkadaşlar. Hatta YouNow'dan canlı yayınlarımız gelecek. Kayıtlıyım. İsterseniz oradan takip edebilirsiniz beni YouNow'dan. Tabi izleyicilerim varsa. Hop hop.
Vur. Biz yeniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten de bu adamın kim olduğunu like'ları yani şeye yazın işte arkadaşlar ya. Ben karıştırdım biraz arkadaşlar, pardon. Yazın gerçekten de, ben tanımıyorum hiç bu adamları. Şunu Iniesta'ya <laughs> benzettirdim. Hastayım biraz arkadaşlar. Akşamları falan hiç uyuyamıyorum ya. Çok küçük topumuz. Ben alacağım da. Arkadaşlar bu adamın yazın ve bir maç daha yapıyoruz. Ondan sonra kapatıyoruz tabii ki de. <coughs> Çok. Son maçımız arkadaşlar. Hadi 4 dakikamız olmuş bile yani. 4'e 13 geçiyor sonra 4'e 14. 1-1 yaptık. Yabancılardan da izleyicilerimiz olabilir. Almanca konuşmayı, İngilizce bilmiyorum çok ya. İngilizcem güzel de sınıflarda falan güzel. Hemen hemen. Gole bak arkadaşlar. Yine. Yine mi? Çok gitti. Gol be. Arkadaşlar 2014 yani 2014 arkadaşlar. Arkadaşlar 2017'ye gireceğiz. 2016 yılımız. Onun için de özel bir videomuz hazırlanacak. Özel bir video hazırlayacağım tabii yılbaşı için. Yılbaşında. Arkadaşlar Vine gelecek misiniz diye mesela vlog gelecek mi diye sorarsınız. Gelecek, ben almayı düşünüyorum. Gelecek, vlog atacağım. Gerçekten de vlog atacağım. Arkadaşlar bir hop ve yendik son maçımızda, yendiğimize göre arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mustafa Oyunda'dan buradan bay bay.